Mourinho dün ben 25 tane bozuk parayı atıyorum. Kimin adı, kimin resmi masanın üzerinde kalıp bunlardan 11 oluşturuyorum.
Evet. Evet, bir tanesi o, evet, bende.
Kim yere düşüyorsa bunları bak bu çok zekice yapılmış, bana göre son derece mükemmel bir yorumdur.
Ben de evde. Evet.
İşte Türk futbolunun tabii ki futboluyla öne çıkması lazım. Hakem performansıyla, futbolcuyu ihraç etmesiyle ortaya çıkması lazım ama Mourinho bana göre çok büyük bir değerdir. Türk futbolu ve özellikle Fenerbahçe Mourinho'yu kaybetmesin. Çünkü bizim Mourinho gibi renkli adamlara ihtiyacımız var Gökmen abi.
Sen de buradasın, ben de buradayım.
Adamı sen teknik taktik.
Anladın mı? O Türk futbolunu yok eder.
Evet.
Bak söylüyorum. Anladın mı? O senin demin söylediğin şeye ya ne hakla ya?
Nereye çek?
Ne hakla söylüyor onu ya?
Ha korkuyorum bak, korkuyorum adam bırakıp gidecek diye.
He? Ne hakla söylüyor onu ya?
Adam bırakıp
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Önceleri de zaten Türk futboluna neler dedi? Neler dedi adam ya?
Tamam sen kimsin diye niye söylüyorsun şimdi? Hangi lafından dolayı kimsin diye hesap soruyorsun?
Senin son söylediğin neydi o?
Söyledim işte, söyle.
Yok yok. Neydi söylediğim bir laf vardı. Şey.
Ya 25 tane şey attım diyor ya havaya.
Ha, 25 tane para attım.
25 tane bu.
Para attım.
Evet.
İçinden seçtim. Öyle kazandık mazandık diyor. Ne diyor? Ne dalga mı geçiyor bu ya?
Evet.
Serhat yapma, sen yapma Canikom ya. Sen yapma ya.
Ben böyle adamlara bayılıyorum abi. Böyle adamları Allah başımızdan eksik etmesin diyorum.
Amin.
İnşallah Mourinho. Ha, bak Mourinho'da şunu gördüm. Ali Koç'un açıklamaları soruldu. Kendisi dedi ki saygı duyuyorum ama bununla ilgili yorum yapmayacağım dedi. Benim endişem sezon sonunda, yani 2 hafta sonra, 3 hafta sonra Mourinho'nun Ali Başkan bana müsaade, ben iyi bir teklif aldım. Ben yavaş yavaş buradan uzayayım. Size de teşekkür ediyorum. Ben gideyim demesinden endişe ediyorum. Ben Mourinho'nun ne olursa olsun bir yıl daha kalmasını istiyorum. Evet, Galatasaray'la yine uğraşacak.
Peki
Galatasaray'ın elinden bu şampiyonu almak için yine mücadele edecek. Yine spekülatif açıklamalar yapacak. Yine gündeminde çok farklı konulara değinecek. Ama Mourinho Türk futbolu için olmazsa olmazdır. Unutmayın arkadaşlar.
Türk futbolu için Mourinho bir bombadır. Canlı bomba abi. Her an patlayabilir abi.
Sen
Patlıyor ufak ufak. Ufak ufak patlıyor. En sonunda patlayacak.
ya ne patlar?
Türk futbolu gidecek.
Türk futbolu zaten bombası patlamış. Hakemlerin <laughs> rezaleti ortada. Futbol olarak Avrupa Kupalarında zaten bütün takımlarımız cacık gibi oldu.
Bu futbola mı? Peki bu cacık gibi futbola mı gelip de geliştirecek Mourinho efendi? Kendi şimdi bir tarafını kurtarmaya çalışıyor herif. Ne diyorsun sen? 15 milyon verirseniz diyor, euro giderim diyor. Suudi Arabistan'dan teklif varmış. Ne diyorsun baba sen ya?
İşte zaten ben de onu dedim ya, gidecek bence ama gitmemesini isterim diyorum. Sen adamı beğenmiyor olabilirsin. Sana adamın yorumları saçma geliyor olabilir. Ben bir medya mensubu olarak bakıyorum.
Ve Mourinho diyorum, ne olur gitme, ne olur bırakma bizi.
Serhat, Mourinho giderse kim gelir biliyor musun Fenerbahçe'ye? Onu da ben söyleyeyim sana.
Kim?
Mourinho giderse, senin dediğin olursa, yani hani kendi giderse, teklif de var, büyük teklif. 36 milyon euroluk büyük bir teklif var. Ben burada yorulup başkan helalleşelim gideyim derse direkt Fenerbahçe'ye gelecek ilk aday Zidane.
Zidane.
Aynen. Ali Koç başkan onu getirecek.
Diyorsun.